Dacia'nın yetmiş dokuzuncu Cenevre Otomobil Fuarı'ndaki en büyük yeniliği Duster Concept. Duster Concept, Dacia'nın mühendislik, otomotiv mühendisliği ve kavramı konusunda geldiği noktayı gösteriyor.
May I remind you that Cinquecento is the leader in technology with five engines and leader in testing with five star quality. Cinquecento is the only car in this segment to offer these features. Then again, the Cinquecento is a beautiful car, well appointed with
bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Renault tarafından satın alınan Dacia, gelişmekte olan pazarlardaki tüketicilerin temel beklentilerine hitap edecek, uygun fiyatlı, daha doğrusu keseye uygun, kaliteli ve dayanıklı otomobiller üretmekte. Bunun ilk örneği, bu felsefenin ilk örneği Logan Sedan oldu ve iki bin dört yılında Türkiye'de ticarileştirildi. Logan Sedan'ı iki bin yedi yılında Logan M C V takip etti. M C V'nin hemen ardından Logan Pickup ve Logan Van ticarileştirildi Avrupa pazarlarında ve Türkiye pazarında. Ve en büyük lansmanı Dacia'nın değişen yüzü geçtiğimiz yıl yeni marka kimliği, yeni logosuyla beraber Dacia Sandero oldu. Bundan sonraki aşama Dacia'nın, e, bu noktadan itibaren neler yapabileceğini göstermesi. İşte Duster bir, e, crossover, bir dört çarpı dört konsepti. Gerçek bir dört çarpı dördün genlerine sahip ve aynı zamanda içindeki modülaritesiyle kendi bisikletinizi aracın içine koyup istediğiniz yere seyahate gidebileceğiniz bir fonksiyona sahip.
This success comes first of all from its quality and technology, so advanced that the Cinquecento is one of the model, but many Cinquecento around the world created in Europe and Russia already success and now The Cinquecento the latest creation, showing his extraordinary.
Dacia iki bin dört yılında pazara girdiğinde, binek ve ticariden bahsediyorum, yüzde bir pazar payına sahipti. Bunu, e, iki bin yedi yılı itibariyle yüzde bir buçuğa çıkarttık ve iki bin sekiz sonunda Dacia toplam pazardan O D D verilerine göre, e, yüzde bir nokta doksan dört pazar payı alarak Türkiye pazarında yer alan toplam elli iki marka arasında on ikinci sıraya yükseldi. Dolayısıyla Dacia bu pazar payını elde etmek için iki bin sekiz yılında dokuz bin beş yüz yetmiş sekiz adet araç, e, satıldı Türkiye pazarında. Dolayısıyla Dacia, e, hem Türkiye pazarında hem Avrupa pazarlarında çok ciddi bir marka haline geldi. Çok önemli rol oynayan bir oyuncu haline geldi. Ve kısaca şunu söyleyebiliriz. Dacia artık otomobile ulaşmanın yeni yolu. Özellikle bütçesi kısıtlı, e, pazar bölümüne Dacia çok yeni bir alternatif.